Herkese merhaba. Bugün Amerika'daki evimizin giyinme dolabını düzenleyeceğiz sizlerle birlikte. Amerika'daki yatak odalarında bu şekilde böyle alanlar var. Bu alanlara kıyafetlerinizi isterseniz asarak, isterseniz katlayarak kullanabiliyorsunuz. Evlerde buralara raflar yapılıyor. Kirada olduğumuz için buna gerek duymadık. O yüzden düzen perilerim geldi ve burayı düzenleyeceğiz. Öncelikle işe Bahadır'ın iş kıyafetlerinden başladım. Bu iş kıyafetlerini buraya koymayı planladım. Hem aşağıda duruyor hem biraz daha düzenli kalacağını düşünüyorum. Zaten beğenmediğim bir yer olursa tekrar değiştiririm. Çoğunlukla bütün eşyaları asmayı planlıyorum. Katlı bırakmayı düşünmüyorum. Hem ütümüzü de bu şekilde daha rahat kullanabiliriz. Hem de asılıyken daha düzenli durur diye düşünüyorum. İnşallah. Şimdi ise montları asmak istiyorum. Ama çok kısıtlı olduğu için Bahadır'ın ya da benim kıyafetlerim olarak özellikle montlarda ayırmayı düşünmüyorum. O yüzden bu şekilde ideal kullanım alanı yapmaya çalışıyoruz. Şimdilik montlar da bu kadar. Bunlar tişörtler olduğu için şu şekilde asmayı planlıyorum. Yavaş yavaş bunların mevsimi geçiyor çünkü. Bence elbiselerimizi buraya koyabiliriz. Ben Amerika'ya gelirken tek geldiğim için elimde iki valiz bir de bir kedi vardı. O yüzden bütün eşyalarımı getiremedim. Kışın büyük ihtimal bir Türkiye ziyaretimiz olacak. Geri kalan eşyalarımı o zaman getireceğim. Şu anda oda Bahadır'ın eşyalarıyla dolu.
Ve işte giyinme alanımızın son hali. Bu alanda eşyalarımızın en fazla nasıl daha rahat olacağını düşündüm. O yüzden şu an için bana en konforlu gelen böyle oldu. İlerleyen dönemde yatak odamızın tamamlanması ile birlikte alanımız daha fazla açılacak ve yine aynı şekilde ilerleyen dönemde oda düzenleyici ya da oradaki rafların düzenlemesini yaptığımızda buradaki alan daha fazla açılıp daha konforlu bir kullanım sağlayabileceğimizi düşünüyorum. Ama şu an elimizdeki imkanlarla bu şekilde biz rahat edeceğimizi düşündük. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.